Türkiye SİHA'ları ile askeri tarihi yeniden şekillendiriyor. Türkiye'nin geliştirdiği SİHA'lar modern savaşların şeklini değiştirdi. Türk yapımı SİHA'lar dünyanın çeşitli yerlerindeki çatışmalarda kendini kanıtladı. Özellikle Baykar üretimi Bayraktar TB2 SİHA'sı ihracat rekorları kırarken yine Baykar üretimi Akıncı, TUSAŞ'ın Anka ve Aksungur SİHA'ları da önemli satış başarısı elde etti. SİHA filolarının büyümesiyle dünya ordularında İHA ve SİHA taşıyan gemiler ihtiyacı ortaya çıktı. Daha önce savaş gemilerinden birçok kez mancınık yolu ile İHA kalkışı gerçekleşti. ABD de 2013'te X-47B İHA'sının USS George Bush uçak gemisinden kalkışını ve inişini gerçekleştirdi. Ancak İHA ve SİHA'ların artmasıyla İHA taşıyıcısı gemi konsepti ihtiyacı doğdu. Türkiye'nin ilk SİHA gemisi. Türkiye bu konuda da dünyaya ön ayak oldu. Amfibi hücum gemisi olarak üretilen TCGAnadolu, dünyadaki İHA taşıyıcı gemilerin ilk örneklerinden biri oldu. 2024 Kasım ayında Baykar üretim Bayraktar TB3 SİHA'sı otonom olarak 232 metre uzunluğundaki geminin pistine iniş ve kalkış gerçekleştirdi. TB3 İHA taşıyıcı gemiye iniş kalkış gerçekleştiren ilk sabit kanatlı İHA olarak tarihe geçti. TCG Anadolu'nun SİHA taşıma kapasitesine sahip olması Türk Silahlı Kuvvetlerine deniz aşırı operasyonlar için önemli bir güç kazandırdı. TCG Anadolu'ya yeni geliştiren TB3 harici TB2'nin deniz versiyonunda iniş kalkış gerçekleştirecek. TB2'nin bu versiyonu katlanabilir kanatlara ve daha gelişmiş süspansiyonlara sahip olacak. Bu SİHA'lar ayrıca deniz suyunun yarattığı korozyon tehlikesine karşı da dayanıklı olarak geliştirilecek. TCG Anadolu'nun 12 İHA taşıma kapasitesi bulunuyor. TCG Anadolu'nun yanında Ocak ayında ilk saç kesimi yapılan milli uçak gemisi de Türkiye'nin SİHA taşıyıcı gemilerinden biri olacak. Milli uçak gemisinden Bayraktar TB3 ve jet motorlu SİHA Kızıl Elma'nın yanında TUSAŞ üretimi Anka 3 SİHA'sı ile Türkiye'nin yerli ve milli jet uçağı Hürjet'te iniş kalkış yapabilecek. SİHA gemisi geliştiren diğer ülkeler hangisi? Türkiye'den sonra İHA gemisi tanıtan bir başka ülke de Çin. Çin'in yakın zamanda denize indirilen Tip 76 sınıfı savaş gemisini İHA taşıyıcısı olarak kullanacağı tahmin ediliyor. 40 bin ton deplasmana sahip geminin uzunluğu 260 metre. Bunun yanında Çin'in özelliklerini açıklamadığı 200 metre uzunluğunda bir geminin de İHA gemisi olarak kullanacağı öne sürülüyor. İran ise yük gemisi olarak üretilen Şahid Bageri İHA gemisine dönüştürdü. 180 metre piste sahip gemiden çeşitli İHA'lar ve helikopterler kalkış yapabiliyor. İHA taşıyıcısı geliştirmek isteyen bir başka ülke de Güney Kore. Kasım 2024'te Güney Kore ROKS Dokdo amfibi hücum gemisinden İHA kalkışını gerçekleştirdi. Ancak limana yakın uçan İHA uçuş sonrası gemiye inmedi. Portekiz, Hollanda'nın desteğiyle 7000 ton deplasmana sahip Joao 2 gemisini inşa etmeye devam ediyor. Brezilya'da helikopter gemisi Nam Atlantico'dan İHA iniş kalkış denemelerine başlayacağını açıkladı. Bunun yanında Birleşik Krallık'ta İHA taşıyıcı gemiler geliştirdiklerini duyurdu.